Bak, aslında bütün FPS oyunları pay to win'dir, tamam mı? Evet, yanlış duymadın. Niye böyle söylediğimi birkaç örnekte sana anlatacağım. Ben 12 yıllık bir laptopla Valorant'ta max 60 FPS'i gördüm. Yeri geldi 45-50'lere düştü. Hatta 30'a düştüğü de oldu. CS2 denedim. Onda ise max 20 FPS aldım. Karşımda bir kişi olsun, tamam mı? Onun da güncel bir sistem olsun. 200, 300, ne bileyim 500 FPS alsın, tamam mı? Ben o kişiyle rekabet etmek istediğimde onun donanımsal olarak kazanma ihtimali daha yüksek. Ama diyelim ki hadi biraz iyi oynuyorsun, 60 FPS'te de adamı alabilirsin. Her ne kadar mümkün gibi gözükmese de belki adam kötü oynuyordur. Tamam mı? Almışsındır. Ama çoğu zaman ne bileyim tam adam karşında bilgisayar dondu ya da takıldı ya da ne bileyim çok ısındı. Her türlü donanımsal olarak sıkıntıya girdin. Karşıdaki kişi efil efil kullanıyor bilgisayarını, tamam mı? 10 numara sistem almış. Ne bileyim RTX'i var. RAM'i 32 GB, ne bileyim hadi diyelim 64 GB olsun. Bende 8 GB RAM var. 1 GB ekran kartı var. Nvidia Reflex'i var. Bilmem neyi var. 540 Hz monitörü var mesela ya da 144 Hz. Ben nasıl oynuyorum? 60 Hz monitörle oynuyorum. Yani her türlü pay to win'e giriyor. Benim düşüncem bu yönde. Senin düşüncen ne yönde bilmiyorum. Yoruma da yazabilirsin. İstersen yazma. Söyleyeceğim çok karışık oldu. Ya kısaca bilgisayarın iyi ise, bileğin de iyiyse, tabi bilek de etkili. Her türlü kazanırsın. Ama benim gibi 12 yıllık tarihi eser bir bilgisayarla 60 FPS'i zorlayarak oynamaya çalışırsan pek keyif de alamazsın. Yani kazanma ihtimalin de düşüktür. Kazanırsın ama düşük bir ihtimal. Neyse, hoşça kal. Boş yaptım. Kendine iyi bak.